1909 yılı Osmanlı tarihi için gerçekten karışık bir yıldı. 31 Mart vakası yaşanmıştı ve Sultan II. Abdülhamit tahttan indirilmişti. Sıra Şehzade Mehmet'e, yani Osmanlı tarihinde 5. Mehmed Reşat olarak bilinen padişaha gelmişti. Artık Osmanlı tarihine bakıldığında 2. Abdülhamit'in tahttan indirilmesiyle Osmanlı padişahlarında fiili yönetim döneminin sona erdiğini görmekteyiz. 5. Mehmed Reşat saltanatı boyunca adeta gölge bir hükümdar gibi olacaktı. Hiçbir olaya doğrudan müdahale etmeyecek, sadece izleyen gölge bir hükümdardı. Tahta çıktığında yaşı 65'i bulmuştu. Sultan II. Abdülhamit'in kardeşiydi ve Abdülhamit'in mutlakiyet yönetimi içerisinde halkla pek temas ettirilmemişti. II. Abdülhamit'in darbe teşebbüslerine karşı gözleri sürekli kardeşinin üzerindeydi. Kendisini sık sık ziyaret eder, halini hatırını sorardı sormasına ama kardeşi üzerinden yapılacak oyunlara karşı da kardeşini kimseyle ve dış dünyayla temas ettirmezdi. İşte bu nedenden dolayı yaşı bir hayli ilerlemiş olan bu şehzade tahta çıktığında dünyadaki gelişmelerden maalesef habersizdi. Gerçi haberli de olsa durum değişmezdi. Çünkü artık dünyanın şartları çok değişmişti. İstanbul'da oturan Osmanlı hükümdarının eski ataları gibi bütün gücü elinde bulundurması dönemi bitmişti. Parlamento dönemiydi. Pek çok devlette cumhuriyet ilan edilmişti ve artık hükümdarlar birer sembole dönüşmüştü. Bundan payını alan da 5. Mehmed Reşat oldu. 65 yaşında tahta çıktığında karşımızdaki portre merhametli, sakin, kendi içine kapanık bir padişahtı. Böyle olması İttihat ve Terakki'nin de işine geliyordu. Çünkü artık ülkede fiili hakim bir siyasi partiydi. Önceleri gizli bir cemiyet olarak ortaya çıkmış olan İttihat Terakki şimdi ülkenin kaderine hakim bir partiydi. Özellikle İttihat ve Terakki'nin ordu mensuplarıyla iç içe olması ona muhalefeti imkansız hale getiriyordu. Bu durum Osmanlı tarihinin artık son kalan yıllarında kendisini bütün şiddetiyle gösterecekti. Elbette ki İttihat ve Terakki'ye karşı bir muhalefet mümkündü. Ama muhalefet yapmak kolay değildi bu durumda. İşte 5. Mehmet Reşat'ın saltanatı bu çalkantılar içerisinde geçti. Mevlevi tarikatına mensup Halim Selim karakterli hükümdar 5. Mehmet Reşat'ın dönemi bu kadar Halim Selim değildi. Tahta çıktıktan 2 sene sonra, çok kısa bir süre sonra Osmanlı bir belayla yüz yüze kaldı. O da İtalyanların Trablusgarp'ı, yani bugünkü adıyla Libya'yı işgal etmesiydi. Libya Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da kalan son toprağıydı. Ama Osmanlı Devleti o kadar kötü bir duruma düşmüştü ki Ne karadan ne de denizden son toprağı olan Libya'ya asker yollayamıyordu. Osmanlı Devleti Libya'ya resmen asker yollayamıyordu ama artık dönem vatansever ve ateşli subayların devriydi. O nedenle vatan savunması yapmak isteyen bazı genç subaylar kılık değiştirerek ve gizli isimlerle Libya'ya gittiler. Amaçları Libya'daki yerli aşiretleri örgütlemek, onlara askeri eğitim vermek ve İtalyan sömürgeciliğine karşı bir direniş oluşturmaktı. Bu öyle de yapıldı. Gerçekten İtalyanlar hiç beklemedikleri bir direnişle karşılaştılar. Karşılarında Türk subaylar ve onların eğittiği Libyalı Arap aşiretleri vardı. İtalya askerlerini karaya çıkarmıştı çıkarmasını ama bu direniş karşısında ülkenin içlerine ilerleyemiyordu. Adım atamaz hale gelmişti. İşte bu subayların arasında iki isim vardı ki yakın gelecekte Türk tarihinin en önemli iki şahsiyeti olacaktı. Birincisi Binbaşı Enver Bey'di. İkincisi de Mustafa Kemal'di. Gerçi Libya direnişi istenilen sonucu verdi. İtalya durduruldu. Ama Osmanlı Devleti o kadar büyük sorunlarla yüz yüzeydi ki bir süre sonra bu direnişi dahi unutturacak bir belayla yüz yüze geldi. O da Balkan Savaşı'ydı. 1912 yılına gelindiğinde 4 tane Balkan devleti Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ aralarında anlaşmış, Rusya'nın himayesiyle Osmanlı'ya karşı savaş başlatmışlardı. Hedefleri Balkanlardaki son Osmanlı topraklarına da el koymak ve paylaşmaktı. Gerçi savaş başlamıştı ama dünya kamuoyu bu Balkan devletlerinin Osmanlı Devleti'ni yeneceğine pek ihtimal vermiyorlardı. O nedenle İngiltere resmi bir açıklama yaptı ve savaşın sonunda toprak alıp vermenin mümkün olmadığını taraflara ilan etti. Savaşın sonucunda Osmanlı Devleti yenilgiye uğradığında bu fikrinden vazgeçecekti. Osmanlı ordusu ve Osmanlı idaresi savaşa hazırlıksız yakalanmıştı. Bu sırada tüm bu olup bitenleri Sultan 5. Mehmed Reşat sadece izliyordu. Çünkü o artık fiili bir hükümdar değildi. Sadece ve sadece sembolik bir hükümdardı. Savaş gerçekten büyük bir bozgunla sonuçlandı. Öyle ki daha düne kadar Osmanlı yönetiminde olan Bulgar güçleri Çatalca önlerinde güç bela durduruldular. Osmanlı'nın eski başkenti Edirne ve Rumeli'deki Kırklareli şehri kaybedilmişti. Dahası Arnavutluk fırsattan istifade bağımsızlığını ilan etmiş, bütün Makedonya birkaç ay içerisinde elden çıkmıştı. Şartları çok ağır bir anlaşma yapıldı. Anlaşmaya göre Midye Enez çizgisinin batısında kalan tüm topraklar Balkan devletlerine bırakıldı. Bu bozgun sadece toprak kaybıyla sonuçlanmamıştı. Balkanlardan korkunç haberler geliyordu. Yüz binlerce Müslüman Türk Rumeli Türk'ü yollara düşmüş, ana vatana doğru kadim toprakları bırakarak canlarını kurtarmak için ilerliyordu. Çünkü hem resmi ordular hem de paramiliter çeteler kelimenin tam anlamıyla Rumeli topraklarında, Evladı Fatiha'nın topraklarında bir soykırım yapıyorlardı. Kadın, çoluk, çocuk gözetmeden Müslüman ve Türk olan herkes çeteler tarafından katlediliyordu. İstanbul sokakları Rumeli muhacirleriyle dolmuştu. Devlet camileri kapattı ve hastaneye çevirdi. Kısacası hem Osmanlı Devleti hem de Osmanlı toplumu çok ağır bir travma geçiriyordu. İşte bu travmanın içerisinde özellikle Edirne'nin de kaybedilmesiyle siyasi durumda kritikleşmişti. Yönetimden kendisini kenara çeken İttihat ve Terakki tekrardan yönetimi ele almak için bir darbe planladı. Baba Ali baskını. 1913 yılında yapılan bu darbe ile artık İttihat ve Terakki yönetimi kelimenin tam anlamıyla ele geçirmişti. Şimdi Osmanlı Devleti'nin artık fiili yöneticisi genç bir subay olan Enver Paşa'ydı. Vatansever faaliyetlerinden dolayı rütbesi yükseltildi ve 33 yaşında Osmanlı ordularının başına geçti. O artık Osmanlı'nın kaderini elinde tutan genç bir harbiye nazırıydı. Genç bir harbiye nazırı ve yaşlı bir sultan. Artık Osmanlı'daki yönetim denklemi böyle kurulmuştu. Fakat bu denklem öyle bir denklemdi ki Sultan 5. Mehmed Reşat bu denklemin hiçbir yerinde yer alamıyordu. Şu yaşanan hadise bile 5. Mehmet Reşat'ın yönetimiyle ilgili ipucu vermeye yeterlidir. Babıali baskını yaşanmadan önce kudretli Osmanlı generali Mahmut Şevket Paşa muhalifler tarafından İstanbul'da pusuya düşürülmüş ve arabasında vurularak öldürülmüştü. Bu olay bir deprem etkisi yaratmıştı Osmanlı siyasetinde. Hemen araştırmalar başlandı, sorumlular bulundu. Sorumluların yanı sıra bu komploya kenarından köşesinden bulaşmış kim varsa cezalandırıldı. İşte suçlananlardan birisi de sarayın damatlarından birisiydi. Münire Sultan'ın kocası damat Salih Paşa ve hakkında idam fermanı çıkarıldı. Öyle ki Münire Sultan, Sultan 5. Mehmet Reşat'a yani Osmanlı hükümdarına geldi ve kocasının idamdan kurtarılması için yalvardı. Yalvardı yalvarmasına ama sultanın dudaklarından dökülen ifade durumun çok net bir tablosuydu. Şöyle dedi 5. Mehmet Reşat: Kızım, İsterlerse onlar seni de beni de asarlar. İşte bu tablo içerisinde aslında yüreklere su serpen bir olay da yaşandı. Çünkü Balkan Savaşları'nın ikinci perdesi açılmıştı. Bu sefer Balkan devletleri Osmanlı'ya karşı değil, kendi aralarında savaşacaklardı. Savaşın içine Romanya da dahil olmuştu ve kötü adam Bulgaristan'dı. Çünkü Bulgaristan'ın fazla pay aldığı iddia ediliyordu. İşte bu karışıklık içerisinde Enver Paşa Londra Anlaşması'na uymadı. Birliklerinin önüne düştü ve Osmanlı ordularını Midye Enez hattının ötesine geçirdi. Neden? Çünkü kadim başkent Edirne'yi geri almak için. Bulgarlar Edirne'yi savunamadılar ve Edirne geri alındı. Ülkede bir bayram havası vardı. Çünkü Osmanlı Devleti'nin kadim başkenti Edirne'de artık yeniden Türk sancakları dalgalanıyordu. Fakat bu teselli, bu karanlık tablo içerisinde yüreklere su serpen ufacık bir damla gibiydi. Ama hem Osmanlı yönetimi hem halk o kadar büyük felaketlerle kısa sürede yüz yüze gelmişlerdi ki bu bile bayram havası yaratmaya yetti. Ama bayram havası uzun sürmeyecekti. Çünkü 1914 gelmişti. Bu sefer bütün dünyayı savaş bulutları kaplamıştı. Dünyadaki devletler itilaf ve ittifak olarak ikiye ayrılmış. Osmanlı Devleti ise tarafsız bir konumda yer almıştı. Tarafsız bir konumda yer almıştı ama pek de tarafsız değildi. Çünkü İngiltere, Fransa ve Rusya açık açık Osmanlı'yı bölüşmek istiyorlardı. Artık İngiltere Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü de koruma gibi bir kaygı taşımıyordu. Yapılan gizli anlaşmalarda Osmanlı Devleti'nde kimin nereye alacağı artık karara bağlanmıştı. İşte Osmanlı Devleti tam bu konuda 2. Abdülhamit döneminden başlayan bir süreçle kendisine batılı bir müttefik arıyor ve müttefiki buldu. Bu müttefik Almanya'ydı. Yani İngiltere'nin ve İtilaf grubunun baş düşmanı, İttifak grubunun en güçlü üyesi olan Almanya. Enver Paşa Balkan bozgunundan sonra eldeki orduyla çok büyük bir şeyler yapılamayacağını anladı ve orduda büyük bir tasfiye başlattı. Bununla da yetinmedi ve orduyu reforme etmesi için Almanlarla bir anlaşma yaptı. Şimdi Alman subaylar General Liman von Sanders'in komutasında Osmanlı Devleti'ne geleceklerdi ve Osmanlı ordusunun en önemli makamlarına yerleşip Osmanlı ordusunu çağın gerekliliklerine göre yeniden reform edeceklerdi. Fakat bu sadece bir askeri reform değildi. Osmanlı Devleti siyasi olarak da Almanya ile müttefik durumuna geçiyor ve Alman etkisine giriyordu. İşte tam bu noktada Bir Sırp militanın Saraybosna'yı ziyarete gelen Avusturya Macaristan Veliaht Prensini suikastle öldürmesi üzerine kıyamet koptu. Avrupa'daki devletler birbiri ardına birbirlerine savaş ilan etmeye başladılar. Aslında bu uzun süredir beklenen ve hazırlığı yapılan bir savaştı. Sırp militanın attığı kurşun sadece barut fıçısına bir kıvılcım atmaktan öte bir şey değildi. Osmanlı Devleti 1914'ün Ağustos'unda başlayan bu savaşta tarafsız bir konum aldı. Aldı ama tarafsızlığı uzun sürmeyecekti. Çünkü Enver Paşa'nın kafasındaki planlar Osmanlı Devleti'ni Almanya'nın yanında savaşa sokmak ve kaybettiği toprakları geri almaktı. Çünkü Osmanlı Devleti'nin tarafsız kalabilecek gücü yoktu. Tarafsız kalabilmek bile bir güç istemekteydi. Eğer Osmanlı Devleti batılı devletlerin paylaşımına söz konusu olmak istemiyorsa yine batılı bir müttefikle bu savaşa girmeliydi. Ve savaşa girildi. Ekim ayı geldiğinde 3 ay gibi süren bir tarafsızlık döneminden sonra İngiltere'nin önünden kaçan iki Alman gemisinin Goeben ve Breslau'nun Osmanlı'ya sığınması, bunun protesto edilmesi ve daha sonra Osmanlı Genelkurmayı'nın gemileri Almanya'dan satın aldığını ilan edip isimlerini boyayarak Yavuz ve Midilli haline getirmesiyle savaşa bir adım kalmıştı. Ve Almanya'nın destek vaadiyle Enver Paşa emir verdi. Amiral Souchon komutasındaki Yavuz ve Midilli savaş gemileri Karadeniz'e açıldı ve Rus limanlarını topa tuttu. Şimdi Trablusgarp Savaşı ve Balkan Savaşları'nda yorulmuş, hırpalanmış Osmanlı Devleti büyük bir savaş kasırgası içine giriyordu. Yanında müttefiki Almanya ile birlikte. İşte bu dönemde Sultan 5. Mehmed Reşat ne savaşı durdurabildi ne de ona kimse fikrini sordu. O da sıradan bir halk gibi Osmanlı Devleti'nin savaşa girdiğini sarayında sonradan öğrenecekti. Kendisinin yaptığı sadece dua etmekti ki bu savaş içerisinde Türk milletinin yazdığı bir destan olarak Çanakkale direnişi ve Çanakkale muharebelerinde İngiliz ve Fransız güçlerinin durdurulması Sultan 5. Mehmet Reşat'ı çok mutlu etmişti. Fakat yapabileceği tek şey Çanakkale destanı için bir şiir kaleme almaktı. Çünkü o sembolik hükümdardı. Fakat savaş içerisinde kazanılan Çanakkale Zaferi ve Kut el Amare Zaferi gibi gerçekten Osmanlı ordusunun yüz akı olan zaferler Osmanlı ordusunu kurtarmayacaktı. Özellikle 1917 yılından sonra Amerika'nın da savaşa girmesiyle Durum Osmanlı'nın da içinde bulunduğu ittifak grubunun aleyhine dönmeye başladı ve felaketli günler kendisini gösterdi. Artık cephelerden ardı ardına bozgun haberleri geliyordu. Özellikle ve özellikle 1917-18 yıllarında İngiltere'nin Suriye ve Filistin cephesinde çok ağır bir taarruz başlatması ve Osmanlı cephesinin çökmesiyle artık savaşın kaybedileceği anlaşılmıştı. Bu noktada Sultan 5. Mehmet Reşat'a serzenişte bulunanlar da oluyordu. Efendim, ülke felakete gidiyor. Neden bu işe bir dur demiyorsunuz diyenler de çıktı. Ama sultanın verdiği cevap manidardı. Beni dinlemiyorlar ki. İşte sözü dinlenilmeyen bu sultan 1918'in Temmuz ayında sessiz sedasız hükümdarlık yaptığı gibi sessiz sedasız hayata gözlerini yumdu. Artık Osmanlı Devleti sona yaklaşmıştı.